Mehmet Akif Bey, burası Anadolu Ajansı Seçim Takip Merkezi. Burada ne yapılıyor? Burada Anadolu Ajansı'nın 2500 çalışanı, ben dahil, şoförlerimiz dahil, serbest habercilerimiz dahil, yarı zamanlı çalışanlarımız dahil, sahada seçim sonuç tutanaklarının görsellerini topladılar. Bakınız burası çok önemli. Islak imzalı seçim sonuç tutanaklarının görselini topladılar. Ne oldu o görseller? Anadolu Ajansı takip merkezine geldi. Buraya geldi. Burada dün akşam yaklaşık 300 arkadaşımız sabaha kadar görev yaptılar. Yaptıkları şey şuydu. O seçim sonuç tutanaklarını, ıslak imzalı seçim sonuç tutanaklarının görsellerini dijitalize etmek. Sonra ne yapıyoruz? Dijitalize edilmiş verileri sizlere, abonelerimize veriyoruz. Anadolu Ajansı sizin gibi aboneleri adına seçim sonuçlarını takip eder. Seçim sonuçlarını Yüksek Seçim Kurulu açıklar. Fakat ne yazık ki Türkiye'de biz bu algıyı yerli yerine oturtamadık. Biz dün akşam ne yaptık? Sizin adınıza, sizin izleyicilerinize doğru veriyi vermek için 2500 saha personelimizle sahada bu seçim tutanaklarının görsellerini topladık. Bu iş Anadolu'da daha hızlıdır. İstanbul gibi metropollerde daha yavaştır. Tutanaklar arasında ayrım yapmıyoruz. Tutanaklar arasında ayrım yapacak bir sistemimiz, bir yazılımımız, bir programımız yok. Hangi tutanak daha önce biterse bizim sistemimize o tutanak önce geliyor. Bakın nereden gelmiş? Sakarya. Taraklı'dan gelmiş. Şöyle kamera görüyor mu? Taraklı'dan gelmiş. Bu tutanak bizim merkezimize ilk ulaşan tutanaklardan biri. Bir başka tutanak nereden gelmiş? Tokat'tan gelmiş. Şöyle onu da göstereyim. Erzurum'dan gelmiş. Erzurum'un Şenkaya ilçesinden gelmiş bu tutanak. Benim sorumlu olduğum Anadolu Ajansı'nda herkes görevli dedim ya, şoföründen aşçısına, genel müdürüne kadar. Bakın benim sorumlu olduğum sandık da vardı Çankaya'da. Çankaya sandıkta 20.30'da sandık kurulu işini bitirdi ve tutanağı kapıya astı. Erzurum'da bu iş 18.45'te bitiyor. Sakarya'da 18'de bitiyor. Çankaya'da 20.30'da bitiyor. Yine Anadolu Ajansı'nın aşçısı arkadaşımız, ona tesadüfen Arjantin İlkokulu geldi. Görevi Arjantin İlkokulu'ndaki sandığı toplamaktı. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu'nun sandığı geldi. Arkadaşlar 21.40'ta işi bitti o sandığın.
O sandıktan kim çıktı? Kemal Bey çıktı. Benim sandığımdan Çankaya'da kim çıktı? Kemal Bey çıktı. Farkla çıktı. Şimdi bize diyorlar ki Anadolu Ajansı olarak neden Recep Tayyip Erdoğan'ı önde veriyorsunuz? Çünkü gerçek o. Çünkü ilk önce kullanılan oylarda Recep Tayyip Erdoğan çok önde açılıyor. Biz işimizi çok düzgün yaptık, kusursuz yaptık ve bütün arkadaşlarımla 2500 kişi sahada, 300 kişi de burada. Sahada işi biten buraya geliyor, veri girişini kontrol ediyor. Hepsiyle gurur duyuyorum. Bu seçimlerde deniyor ya bir siyasi itibarı sıfırın altındadır diyor. Ben buradan milletimize sesleniyorum. Bugün 15 Mayıs. 14 Mayıs akşamı ekranlara çıkıp Anadolu Ajansı'nı 103 yıllık Mustafa Kemal Atatürk'ten bize emanet olan bu ajansın itibarı yerlerde sıfır diyen, sıfırın altında diyen o siyasetçi bugün konuyu bir daha değerlendirsin. Bugün 15 Mayıs. Acaba Anadolu Ajansı'nın mı itibarı sıfırın altında, yoksa bu cümleleri sarf eden, dayanaksız, mesnetsiz bir şekilde sarf eden o siyasilerin mi itibarı sıfırın altında? Bunun kararını da milletimiz versin. Biz bu seçimde nasıl bir strateji izleyeceğimizi zaten köşe yazarlarına da anlattık, medyaya da anlattık. Herkes de biliyor. Anadolu Ajansı'nın bu seçimde izleyeceği stratejiyi herkes biliyor. Tabii ki anlattık. Bakın Sözcü gazetesi muhalif gazete olarak kabul edilen bir gazete Türkiye'de. Saygı Öztürk Bey geldi, sistemimizi dinledi. Ben hatta orada bir şey söyledim. Eğer vermiş olduğumuz hizmetten memnun kalmazsanız, biz veriyi durdurursak, manipülasyon yaparsak, dezenformasyon yaparsak, veriyi manuel elle girip kafamıza göre yazarsak bize dava açın dedim. O da Sözcü gazetesinde bunu köşesinde yazdı. Ve ben o gün Sözcü gazetesi yazarı Sayın Saygı Öztürk'e bir şey daha söyledim. Dedim ki bir gün sonra müşterilerimizi arayacağım. Diyeceğim ki vermiş olduğumuz hizmetten memnun kaldınız mı? Eksiğimiz, hatamız, kusurumuz var mı? Bakın bugün tek tek arıyorum. Söyledikleri tek şey var. Hatta bazı müşterilerimiz, onlara özel teşekkür ediyorum. Ben aramadan onlar beni aradılar ve verdiğimiz hizmetten dolayı teşekkür ettiler. Ve ben bu teşekkürü 2500 basın emekçisi, Anadolu Ajansı çalışanı için kabul ettim. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bakın burada emek var. Burada özveri var. Biz seçimlere ilişkin ilk toplantıyı, hazırlık toplantısını 2022 yılı Şubat ayında yapmışız. Bu ülkede işini iyi yapan insanlar var. Planlı, programlı çalışan insanlar var. Ve bu kurum Anadolu Ajansı işte böyle bir kurumdur. 15 ay önce biz bu sistemi kurduk, bu sistemi çalıştırıyoruz şu an.
Bütün provalarını yaptık. Her şey santim santim hesaplandı. İşimizi iyi yapıyoruz ve ben 2500 basın emekçisi arkadaşıma buradan sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu seçimlerden alnımız ak, başımız dik çıktık. Mahcup olmadık ama mahcup ettik. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Şimdi başka şeyler de oldu. Biz bu verileri toplamaya çalışırken arkamda bir veri var, görüyor musunuz bilmiyorum. O veri ne verisi biliyor musunuz? Şu veri Anadolu Ajansı'na yönelik sosyal medyada yapılan saldırıların verisi. Ne zaman artmış biliyor musunuz? Bir siyasi çıkmış demiş ki Anadolu Ajansı yalancılık yapıyor. Anadolu Ajansı manipülasyon yapıyor, dezenformasyon yapıyor. Bunu işte bu veri. Saat 19 ile 20 arası tavan yapmış. Bir siyasinin Anadolu Ajansı'nı hedef alan o yaklaşımından sonra bizim orada sandık sonuç tutanaklarını fotoğrafını çekmek ve merkeze iletmek üzere bekleyen arkadaşlarımıza saldırılar oldu. Hakaretler oldu. Bir arkadaşımız okulun dışına polis nezaretinde çıktı. Çünkü toplandılar. Burada Anadolu Ajansı muhabiri var ve tehdit ettiler. Polis çağırdık. O polis nezaretinde güvenli bir şekilde okuldan çıkışını sağladık. Bunlar nedir? Bunlar Anadolu Ajansı'nın vazifesini yapmasını engellemeye yönelik bu milleti kışkırtmaktır. Dava açacağız. Bir, kim siyasiler açacağız? Kim Anadolu Ajansı'na o akşam yalancı demişse, manipülasyon yapıyor demişse, dezenformasyon yapıyor demişse hepsine dava açacağız ve hukuk önünde hesaplaşacağız. Ve arkadaşlarımızın görmüş oldukları zararlar var ise onlar da kişisel davalarını açacaklar. İnsanları kışkırtmak, toplumun düzenini bozmak bu kadar kolay bir iş değil. Hele hele bakın Anadolu Ajansı 103 yıllık bir kurumdur. Anadolu Ajansı'nın Kurtuluş Savaşı döneminde Mustafa Kemal Atatürk tarafından bir karar alınmıştır. Anadolu Ajansı görevlilerinin görev yapmasını engellemek vatana ihanettir demiştir 103 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk. Anadolu Ajansı'nın işini dosdoğru, düzgün, prestijli bir şekilde yaptığını tüm Türkiye kamuoyu gördü. Bazı siyasiler akşam kendilerini destekleyenleri mobilize etmek, onları motive etmek için bazı yaklaşımlar sergilemiş olabilirler. Bütün bunların esasında gerçeği yansıtmadığını gördük. Bütün siyasi partilere YSK'dan sonuçlar gidiyor. Bir siyasi diyor ya, şu an önümde ekranlar var. Bütün ekranlardan her şeyi görüyorum. Bize gösterebildi mi o ekranları acaba? Gösteremedi. Onun önündeki ekranda da Recep Tayyip Erdoğan'ın o saatlerde 10 puan önde olduğu yazıyor. Ama sanki orada bir Tabii efendim, Anadolu Ajansı değil. Anadolu Ajansı'na saldıranlar manipülatif bilgi verdi. Anadolu Ajansı'na saldıranlar dezenformasyon yaptı. Bugün 15 Mayıs itibariyle Anadolu Ajansı'nın itibarı mı sıfırın altında, yoksa Anadolu Ajansı'nın itibarı sıfırın altındadır diyen o siyasilerin mi itibarı sıfırın altında? Kamuoyu bunu takdir etsin. Gazetecilere, yorumculara gelince seçim nasıl yapılır? Sandık tutanağı nedir? Islak imza nedir? Bu sonuçlar nasıl toplanır? Bunları bilmiyorlar. Bildikleri bir şey var. Anadolu Ajansı manipülasyon yapar. Bizim taraf bunu ortaya çıkarmalı, sesi çok çıkmalı. Başka hiçbir ezberleri yok. Bu cahil medya mahallesi mensuplarına söyleyeceğim bir şey yok. Öğrensinler, okusunlar, kendilerini geliştirsinler. Bakın, cahil olmayanlar var aralarında. Gazetecilik elbisesini üzerine giyip dezenformasyon, manipülasyon yapanlar var. İşte onlara dava açacağız.